Kurşunlandığı yalanını ifade.
Evet, İstanbul'dan canlı yayınımız.
Utan utan utan.
Sayın Cumhurbaşkanımızın
Nitekim İçişleri Bakanlığı bunun faillerini ne yaptı?
mitingindeyiz.
Buldu, çıkardı ve ne oldu? Çıktı ortaya. Ne olacak?
Evet, gençlik burada.
Hadi bakalım şimdi Erdoğan'dan özür dileyebiliyor musun? Dileyemez.
Evet.
Erdoğan'ın hedefinde altılı koalisyon vardı.
Şu ihtişama bakın, şu kalabalığa bakın.
Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu'nun HDP ziyaretini hatırlattı. Neyin peşindesin diye sordu.
85 milyon Türkiye'nin tercümanı oluyor sahalar.
Bay Bay Kemal kimlerle dolaşıyor? Teröristlerle dolaşıyor. HDP'yi parlamentoda gidip ziyaret etti mi Bay Bay Kemal?
Evet.
Onlara acaba kapılar arkasında neleri vaat etti?
Evet.
Neyin sözünü verdi?
Kadınlarımız, erkeklerimiz, gençlerimiz miting alanında.
Hadi açıkla. Açıklayabildi mi? Açıklayamaz. Ne diyor? Demirtaş'ı serbest bırakacak.
İşçilerimiz, emeklilerimiz, köylülerimiz.
Terörist başını serbest bırakacak.
Evet.
Erdoğan sözü Kılıçdaroğlu'na destek açıklamalarına getirdi.
Evet.
Kandil'den Pensilvanya'ya terör ortaklarının desteklerini açıkladığı alengirli bir yapı var ifadesini kullandı.
Siyasetin dili sahalar. Evet.
Her gün bir terör elebaşı Bay Bay Kemal'e oy istiyor. Neler dediklerini görüyorsunuz. Fakat ne kendisinin ne de masa arkadaşlarının gıkı çıkmıyor. Yüksek sesle reddetmeyi geçti.
Evet. Sayın Cumhurbaşkanımız
Onu zaten beklemiyoruz. Ama istemem bence banko mahcubiyetinden bile olsa bu duruma kimse itiraz etmiyor.
mitingde halkımıza hitap ediyor. Mahşeri bir kalabalık. Evet, gençlik burada.
Anlaşılan birilerinin papatya çayı terör baronlarının destek açıklamalarına da iyi geliyor. Yetmez lezzet.
Evet, canlı yayınımız devam ediyor.
Cumhurbaşkanı kentsel dönüşüme de değindi. Bundan sonra bu konudaki projelere daha fazla ağırlık verileceğini söyledi.
Evet.
Konut stokunun yenileneceğini belirtti.
Kameralarımız
Erdoğan deprem bölgesinde yaraların hızla sarılacağını da vurguladı.
miting alanını dolduran vatandaşlarımıza
Deprem bölgesinde 67.050 konut ve köy evinin yapım sürecini başlattık.
evet ulaşmakta zorluk çekiyor kameralar, basın mensupları.
Bunlardan 31.663'ünün de bilfiil temelini attık.
Evet.
Amacımız bir yıl içinde 319.000 konut ve köy evini hak sahiplerine teslim etmektir.
Evet, evet. Muhteşem lale bahçesi, gül bahçesi olmuş miting alanımız.
Toplamda inşa edeceğimiz konut sayısı 650 bini bulacaktır.
Türkiye.